Merhaba arkadaşlar, Züleyhanın örgülerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modelim dördün katları, üç numara şiş kullanacağım. İpim kar topu, bebe yünü arkadaşlar. Kod numarasını vereyim almak isterseniz. yüz gram iki yüz elli metre ipimiz. İlmeğimi attım. Yeterli olan ilmeğimi birlikte dilerseniz örgümüze geçelim. Evet, örgümüze geçelim. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendi tarafıma aldım. bir ve iki ilmeğimi ters olarak ördüm. bir, iki ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendi tarafıma aldım tekrar. bir ve iki ilmeğimi ters olarak ördüm. İpi arka tarafa aldım ve bir, iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıramı bu şekilde devam ettireceğim. iki düz, iki ters olarak. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz. Pardon, iki düz. iki düz, iki ters ve kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. İlk sıramızı tamamladık. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm şekilde iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet, örgümüzün ters yüzündeyim. Ön yüzündeyim pardon arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm şekil iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm, sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki düz ilmeğimi düz olarak ördüm. iki ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Evet, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen bir ve iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Düz ilmeklerimi bir defa örüyorum. Tekrar aynı ara boşluğundan ilmeğimizin tekrar örüyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Tekrar bir defa örüyorum. Tekrar yine ikinci defa dönüyorum. Doluyorum arkadaşlar. Bir ve iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Düz olan ilmeğimi ister böyle iki defa da dolayabiliriz arkadaşlar. Böyle de örebiliriz. Veyahut da iki defa örebiliriz. Hangisi kolayınıza giderse onu yapabilirsiniz. İster iki defa ilmek alalım, isterseniz iki defa dolayalım. iki ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğimi tekrar düz olarak arttırma yaparak bolluk olsun diye arkadaşlar iki defa örüyorum bu şekil. Ters olan ilmeklerimi ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki ilmeğimi düz olarak ördüm. İlmeklerimi boylarını uzatıyorum. Tekrar sol şişime takıyorum. Ara boşluğundan ilmek alıyorum ve iki ilmeğimi birlikte örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. bir ve iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Doladığım ilmeklerimi bırakıyorum. İlmeklerimin boylarını uzatıyorum.
Tekrardan sol şişime takıyorum. Ara boşluğundan iki ilmeğimin ara boşluğundan ilmeğimi aldım, boyunu uzattım. İki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum ve ilmekleri şişimden bırakıyorum. bir ve iki ilmeğimi düz olarak ördüm. İlmeklerimi doladığım ilmekleri bırakıyorum ve boylarını uzatıyorum ilmeklerimin. Tekrar sol şişime takıyorum. İki ilmeğimin bol olan iki ilmeğimin ara boşluğundan ilmeğimi aldım, boyunu uzattım. İki ilmeğimin arasından düz olarak ördüm ve ilmekleri şişimden bırakıyorum. bir ve iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine ilmeklerimi doladım, ilmeklerimi bırakıyorum ve ilmeklerimin boylarını uzatıyorum. İki aradan, ikincisinin arasından ilmeğimi aldım. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve ilmeklerimi bırakıyorum. bir, iki ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Tekrar bir model uygulaması tekrar yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeklerimi iki ters ve düz olan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. iki ters ve iki düz olarak ilmeklerime devam ediyorum. iki ters ve ilmeklerimi düz olarak devam ediyorum. iki düz ve iki ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmekleri gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters olarak alıyorum. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm.
Örgümüzün ön yüzü, kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir ve iki ilmeğimi ters olarak ördüm. İlmeklerimi tekrar bir ve iki defa bolluk olsun diye doluyorum ve düz olarak örüyorum. bir ve yine aynı şekilde aynı ilmekten dolayarak düz olan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. bir ve iki ilmeğimi ters, yine düz olan ilmeklerimi bir ve iki dolayarak ilmeklerimi düz olarak örüyorum, düz olan ilmeğimi. bir, iki ilmeğimi ters olarak ördüm. bir ve iki defa dolayarak ilmeğimi, düz olan ilmeğimi örüyorum. bir ve bu şekil düz olan ilmeğimi örüyorum. iki ilmeğimi ters olarak ördüm. bir ve iki ilmeğimi, düz ilmeğimi ördüm. Yine bir, tekrar iki. Boylarını uzatabilmemiz için iki defa ilmek almış oluyoruz. iki ters ilmeğimi de ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki ilmeğimi düz olarak ördüm. İlmeklerimi doladığım ilmeklerimi bırakıyorum. Sol şişimi alıyorum tekrar. Ara boşluğundan ilmeğimi aldım. iki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. bir ve iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Ters olan ilmeklerimin boylarını uzatıyorum. Ara boşluğundan iki ilmeğimin ara boşluğundan ilmeğimi aldım. iki düz ilmeğimi, ters ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir ve iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Ters ilmeklerimi boylarını uzatıyorum. Ara boşluğundan ilmeğimi aldım. iki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve ilmekleri şişimden bırakıyorum. bir ve iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Ters ilmeklerimin boylarını uzatıyorum. Ara boşluğundan ilmeğimi aldım. iki ilmeğimi düz olarak ördüm.
bir ve iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzü. Burası da örgümüzün ön yüzü. Bir sıramız daha gidelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi ters ilmeğimi ters, düz olan ilmeklerimi düz ve ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Çok tatlı, çok güzel, çıtı pıtı, kolay mı kolay, çabuk ilerleyen, güzel mi güzel bir model uygulaması yaptık arkadaşlar. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü de göstereyim size. Evet, kabartmalı, ajurlu, çok tatlı, çıtı pıtı, güzel mi güzel, kolay mı kolay, çabuk ilerleyen bir örgü modelimiz. Örgümüzün ters yüzünü de göstereyim. Bu örgümüzde ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde, hırkalarında, ceketlerinde, yakadan başlama ceketlerinde çok tatlı durur arkadaşlar, kabartmalı. Yeleklerinde, hırkalarında, battaniyelerinde, berelerinde, atkılarında, yetişkin yeleklerinde, hırkalarında ve çeyizlik yeleklerinde kullanabileceğimiz çok güzel, çıtı pıtı, çok tatlı, güzel mi güzel bir model uygulaması yaptık bugün. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, beni yanımda olur, beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.